Aleykümselam Koltman. Hoş geldin. Diyeceğim. Vay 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 vay. Vay vay vay. Diyeceğim. Goldman hoş geldin kardeşim tekrardan. Aleykümselam. Diyeceğim. Abi Arda ölse üzülür müsün? Yo, üzülmem. Hiç de üzülmem. Goldman. Niye üzüleyim ki? Arda ölecek de ben şey yapacağım, üzüleceğim. Tövbe. Tövbe. Hiç de üzülmem. Ama Ahmet'e de...
Hadi.
Ahmet.
Hı.
Ahmet.
Efendim.
Goldman diyor ki abi diyor Arda ölse üzülür müsün?
Hı.
Ben üzülmem diyorum. Bir de diyordum Ahmet'e bir soralım diyorum.
Ve ben de üzülmem.
Ne dersin Ahmet? Sen üzülür müsün?
Gebersin tohumuna para mı saydım anasını satayım.
Sevinir misin, üzülür müsün?
Gebersin tohumuna para mı saydım anasını satayım diyorum. Heh.
Goldman bu da Abdü'ya kapak olsun.
Yani anladım. Sen sevinirsin öldüğüne.
Abi beni moderatör yapsan. Moderatör yapamıyoruz maalesef.
Ahmet bir de sen söyler misin?
Sayın devletimize Çınar Kral. Aleykümselam, hoş geldin.
Çınar Kral hoş geldin. Aleykümselam. Bu ne ya? Nasıl yazıyorlar arkadaşlar şunu? Anlamıyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar insan bir selam verir. Ay öğretemedik bunu Ahmet ya.
TikTok'tan da öyle ya.
Allah'ın selamını vermek bu kadar zor mu?
Allah'ın selam vermeden girip çıkıyorlar. Geri çıkıyorlar. Vallahi.
Vay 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 vay. Arkadaş vallahi ya bir Allah'ın selamını verdirmek bu kadar zorsa demek ki
Hoşuna mı gitti reis? Çınar Kral. Çınar Kral hoşuna mı gitti? Çok mu komik?
Çınar'ın herhalde hoşuna gitti.
He, çok komik.
Manyak herif.
Manyak herif.
<laughs> Ben dedim.
Ya, abonesi yok. Bir önce katılmış. 3 abonesi var.
Ulan Ahmet ne alem adamsın sen ya. Tam ben söyleyecektim sen bunu.
Kıdırdı manyak herif.
<laughs> Evet diyor ya.
Evet diyor. İyi zaten.
Ahmet. Telefon yanında mı senin kardeşim?
Hangi telefon? Yedek telefonun mu?
Yedik yedik.
Yedek telefon yok.
He?
Bizimki yani, bizimki mi yapalım diyorsun?
Bu ne Ahmet? Bu ne?
Yok diyor. Manyak herif.
Yok anam yok.
Yok adam yok. Yok de yok de. <laughs>
Tabanca
Tabii.
tabanca sıktı.
Alo.
Hoş geldin mi? Alo, alo ne ya?
Abi 300 abonesi.
Bari diyorsun böyle yap.
Ha 300 abone.
Alo.
Şey, Ahmet Başçavuş özeldi. Alo.
300 aboneyiz de kardeşim kaç kişi geliyor ki? Baksana koskoca 300 abonede 20 kişi geliyor. Pöf.
Ona şükür. Borsada. Köp size. Abi 31 çarpı 30.
31 çarpı 31.
Ya Çınar git Allah aşkına. Git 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 git. Git güle güle. Allah Allah. Çocuksun sen daha ya.
Ulan abi.
Vallahi çocuksun ya.
Lan oğlum yapma lan durduk yerde niye adamlar engelliyor? İzliyorsunuz lan.
Hak etti. Hak etti. Allah Allah.
<laughs>
Hak etti.
Ama hakikaten ya. Ulan 300 tane abonemiz var. Ulan 15 tane izleyicimiz var.
Gamze Kartafan merhaba.
Nasıl oluyor lan Ahmet bu?
Hoş geldin. Hayırlı akşamlar Gamze Kartafan.
Gamze kardeşim hoş geldin.
Aha geldi bizim manyak herif.
Ama Ahmet şey diyeceğim.
Kız hoş geldin kız.
Eğer o bacım, eğer ki Ahmet,
Aleykümselam kız.
Sen şey, Eymen de mi gel? Susun arkadaşlar.
Ahmet, eğer o bacımın var ya Ahmet, eğer o benim çok değer verdiğim hani öz kardeşim değil ama eğer o bacım eğer dediği gibi yaparsa var ya şerefsiz var ya, sokaklarda son ses gezeceğim anasını satayım hem de Mercedes'le.
Eymen de konuşma hakkı Eymen de. Benim 6000 abonem var. 100 kişi geliyor. Allah tepende baksın ya Ahmet.
Abi 100
100 abone gönder desen göndermezsin ya.
Manyak herif, o zaman niye sen yayınları paylaşmıyorsun?
Manyak herif. Evet. Şey abone niye göndermiyor?
Manyak herif sen niye paylaşmıyorsun o zaman 97?
Manyak herif. Hem Hakan abi ya bana. Hadi adam manyak herif.
He, Hakan abi Hakan abi diyorsun hep Eymen.
Ha.
Hiç görmedim senin böyle arkadaşlarını davet ettiğini.
He. 6000 abonem var diye söyleniyor.
Sana ne demeli Ahmet? Sana ne demeli?
Ha.
Sen ne
Ha. Baba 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 beş.
<laughs> Herhalde arkadaşlar Eymen ayağıyla başlıyor davet atmaya herhalde.
Kendime eve zor atıyorum.
Şak şık şak.
Kendime eve zor atıyorum ya ya. Bahaneye bak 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 bak. Manyak herif. Hem Hakan abi hem bana 100 abone göndersene.
Eymen kardeşim sen davet atarken parmak uçlarına mı atıyorsun acaba?
Kızlarla.
Kendini özel kızlarla.
Bak bir de kızlarla diyor. Bakayım.
Manyak herif
Öyle.
kızlarla diyor.
Manyak herif.
<laughs> Ulan var ya. Ulan Eymen. Ulan Eymen. Sen var ya harbi tam manyak herifsin ha. Ama ciddi diyorum Ahmet. Bu bacı eğer o sevdiğim bir bacımız var. Eğer o bacım eğer dediği gibi yaparsa var ya.
Ha. Ha. Ahmet abi sen de gel piyasaya. Gel piyasaya.
Yemin ediyorum Ahmet.
Sen piyasaya boş ver.
Var ya o
Sen bana 100 abone gönder gerisine karışma. 50 abone de razıyım.
var ya tek başıma bir de böyle canlı yayın açacağım yolda Ahmet.
Tamam mı Eymen? Eymen manyak herif.
Böyle canlı yayın açacağım, açacağım müziği de. Üf.
Ne demiş ekmeği taştan işitip baştan yapacaksın. Ha, Azat insan.
Azat. İyi demişsin, iyi diyorsun da. Arda gel gel gel. Arda nasıl ama Ahmet? Pek tüy yok, çıplak bir şekilde
Çok güzel. Tabii. He tabii tabii de. Tabii tabii. Tabii. Manyak herif. 50 abone gönder lan bana. Hayırsız verme.
diyor. Manyak herif.
Hayır ökkeş.
Ulan Arda, ulan var ya Eymen. Aşk olsun lan.
Aşk olsun da aşk.
Diyor, takipçim var diyor. 100 kişi ancak geliyor diyor.
Heh.
Beyefendi bize geldin mi fıs.
Evet.
Abi
Evet. Yok, YouTube'dan paylaşamıyor.
geç geliyorum. Ne yapıyorum? Kızlarla geziyorum. Kızlar abinden önemli he Eymen. Alacağın olsun.
Can Demir değiliz abi. Abi da. Can Demir değil de
Can Demir değiliz abi daha.
o zaman Can Demir'le baskın yapma bana.
Evet, tabii. Can Demir'in vallahi kimse yetişemez Can Demir'e.
Yayınıma baskın yap. Kim?
Adam vallahi
Can Demir seni 300 abone yaptı be. 280 abone yaptı. <laughs> Vallahi yaptı Can Demir. <laughs>
bunun gibiler 100 yıl yaşar gene ölmez.
Yaparız.
Evelallah Azat. Biz hayatta yaşayan, biz yaşayan efsaneyiz.
Ne yapacaksın? Ne yaparız diyor da ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Abone sayısı mı arttıracaksın?
Yalan mı Ahmet?
Hemen. Hemen.
Ahmet. Yalan mı kardeşim?
Hemencik.
Biz yaşayan efsaneyiz. Yaşayan efsaneyiz vallahi. Biz ölmeyiz.
Ha, ya.
Biz ölümsüzüz.
Hemencik. 100 abone mi yapacağım beni? Aman 50 abone mi göndereceksin? Yapacaksın.
Allah rahmet.
Yok ben hemenden isterim.
Cansın vallahi Ahmet. Cansın.
Vallahi isterim.
Ahmet. Eğer öyle bir şey olursa İstanbul'a gelsen tamam mı? İstanbul'da beraber turlayalım anasını satayım yollarda.
Biz doğarken
Biz doğarken ölmüşüz kardeş. Biz daha anamızın alnında, daha biz anamızın karnına düştüğümüzden beri yazımız yazılmış. Biz ölümsüzüz. Evelallah. Bize bir şey olmaz. Ha, Eymen de diyor biz yaşayan ölüyüz. Manyak herif.
Manyak herif. Bizden mi kopya çekiyorsun?
Ulan Eymen.
<laughs> Hemen. Aman hemen demiş. Ada. Oğlum. Oğlum. Gel oğlum. Gel Ada. Ada gel. Gel oğlum. <laughs> Şimdi hemen diyecek ki içinde bu ne diyor Ahmet abi? Kendi kendine niye söyle diyor diyecek. Ya bir tane adamımız vardı orada. <laughs>
Selamün aleyküm reisler, ne yapıyorsunuz?
Yok abi.
İyi Batu, sağ ol. Sen nasılsın kardeşim?
Selamünaleyküm. Reis de ne yapıyorsun? Aleykümselam. Hoş geldin Batu.
Tam soğuk yenen bir yemektir. Aynen Azat. Bizim her zaman bu Türklerin her zaman intikamı çok büyük olur. Değil mi Ahmet?
Azat bizden. Bir dakika ya. Manyak herif haberisi yok.
Evelallah.
10 kişi erkek mi acaba?
Niye sordun Eymen 10 kişi erkek mi diye?
Sana da doktor musun? <laughs> Tövbe tövbe.
Ulan Eymen. <clears throat>
Ameliyat mı edeceğim hayat? Peçete mi yazacağım?
Ahmet gel 5 dakika şöyle kamerayı kapatalım böyle. Kamerasız konuş. <laughs>
Ben için fark etmez. Buyur. Al. Al. Buyur. Al.
Erkek adam tek tek kavga eder. Aynen öyle Azat.
Al. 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 Benim için fark etmez.
Ama biz hayatta kavgadan da kaçmayız.
Hakan. Bak. Bak.
Vallahi karşımda 50 kişi gelip de ben döveceğini de bilsem yine gider dalarım yani hiç. Abi inek ile koyunun yediği ot aynı ama boku farklı.
Abi
Neden? Sen söyle Ahmet.
yine zaman ye, koyun da şey, yeşillik ye. Onun için farklı olur. Bildin mi Batu? Bildin mi? Bildin mi ya bilmedi de. Abi ben geldim. Sen kimsin ya? Abi ben geldim. Manyak herif sen kimsin ya? Sen kendini tanıt.
Hoş geldin kardeşim.
Yok abi. Bilemedin mi?
Yok abi.
Ama Batu no. Sen söyle bakalım Batu. İçin teşekkürler. Batu bu soru için teşekkürler.
Batu bu soru için teşekkürler. <laughs>
Ben bildim mi?
Ama şimdi şu da var arkadaşlar.
Ne ne? Ne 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 ne?
Her insan aynı yemeği yiyor ama herkes farklı.
Ben de cevabını bilmiyorum.
Neyse bir şey söyleyeceğim.
İşte size soruyorum. Herkes farklı cevap veriyor. Eymen bilmiş Eymen ne? Söyle bir. Manyak herif söylesene. Niye bizi meyaklı oldu?
Ahmet, şimdi ben de haksız mıyım kardeşim? Şimdi her insan da aynı hep bütün insan aynı şeyi yiyor ama farklı sıçıyor. <laughs> Ona ne demeli?
Onu bilemezsin. Onu karıştırma. Herkes aynı şeyi yer, farklı şeyi sıçar. Abi ben geri döndüm. Allah tepenizde baksın abi.
Hoş geldin tekrar kardeşim. Hadi şimdi öyle bir soru varsa ha böyle de bir soru var şimdi.
Abu.
O zaman biz de kendi kafamıza oyunu uzatmasın.
Var. AZX AZX YT 377 abonesi var. Bu bizim adı olmasın da. Olabilir bak.
Tamam kardeşim o zaman.
Vallahi bu bizim
Tamam kusura bakma.
375 abonesi. Yusuf.
Ama Yusuf kardeşim ben ne yapayım şimdi?
Ha.
Batu dedi ki abi inekle diyor.
Bu 11 yaşındayım.
<laughs> İnekle diyor koyun diyor aynı şeyi yiyor ama neden farklı sıçıyor diyor. Ne yapayım yani ben? <laughs>
Sütümü helal etmedim. Allah tepenize baksın hemen. Ya uzatın bir yanak. Öpeceğim sizi. Onu yalnız kurt iyi yapıyor ya. Vallahi öpücüğü yalnız kurt iyi yatıyor.
Size var ya bir karizma göstereyim mi Ahmet? Sana bak ben bir karizma göstereceğim. Bak bak. Artist ya.
Peki.
Artist artist yürüyüşü var.
Artık artık yiyor. Vallahi. Ha!
<laughs>
Artist! Göster göster Allah aşkına göster.
Aa, bak bu benim dostumdur ha.
Göster göster.
Selamun aleyküm.
Oo beyefendi. Aleykümselam beyefendi. Hoş gelmişsiniz.
İyi akşamlar. Ses gelmiyor mu ya?
Geliyor da kısık geliyor hoparlörden.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ey yavrum diyor.
Hayırlı akşamlar, hayırlı işler.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Bu sana mı yaptın? Selamun aleyküm.
Yok.
Aleyküm selam.
Anladık kardeşim. Aleyküm selam. Tamam. Bir kere yazdım. Yeter. Bokunu çıkartmayalım <laughs> lütfen.
<laughs> Hakan, sendeki var
Bak kardeşimizi görüyorum. Ne karizma adam ha.
Ya nazar değer şimdi ya.
Serhan Başkan'a benziyor.
<laughs> Buraya bir maşallah yazsın arkadaş.
Aleyküm selam.
Maşallah kardeş. Ben şeyde konukta maşallah diyor.
Ha. Ses gelmiyor ya.
Kusura bakma. Ben yazamıyorum da. <laughs> Ben yazamıyorum da. Maşallah yazın arkadaşlar. Dondu Hakan dondu. Dondun. Yine dondun. Manyak herif. Allah Allah. Dondu dondu. Dondu lan. Hakan Allah tepende baksın hani. Donuyorsun lan. Donuyorsun donuyorsun. Arkadaşlar donuyor mu bu? Bir şey yazdı arkadaşlar donuyor mu? Muhammed donuyor değil mi? Bak bak dondu. Vallahi dondu.
Diyor ki
Hakan abinin telefonu yoruldu. Biraz dinlemek istiyor. <laughs> Aynen Muhammed. Aynen Hakan abi. Hakan abi aynen. Hakan abinin telefonu yoruldu. Biraz dinlemek istiyor diyor.
Dondu dondu diyor. <laughs> Dondu dondu. <laughs> Anlatıyor anlatıyor da boş anlatıyor. <laughs> Dondu dondu. Yarın dondu. Gülüyor. Manyak. Dondu dondu anlaşılmıyor diyor.
Ama ben bu adamın lakabı
Ay, dondu anlaşılmıyor.
Tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Ada diye ada yazmış şey gitmiş. Sağ olsun Muazzez engelledi. Hakan dondu dondu.
Ya bu Eylül kim Eylül?
Dondu anlaşılmıyor. Hakan at konum gelsin hadi. Hadi lan. Sen kimsin lan? Hadi lan.
Bir dakika, bir dakika. Dur dur. Bu mix hayat.
Atsana.
Hayır kardeş.
Polis peşinde.
Yavşak.
Ama Hakan ben. Manyak herif.
Hayat. Sen adam değilsin oğlum. Sen herkesin arkasına saklanan bir
Adamı.
bu arkadaş engelleme yapmıyorsunuz lütfen. Şu şerefsizin ben bir şeyini almam lazım ki.
Hakan. Arkadaşlar canlı yayında biri bildiriyor diyor şey YouTube'a. Ya yeniden başa başa duruyor.
Ne?
Biri bildiriyor bildiği bir şey.
Oğlum sürekli yayını başlatacağız.
Hakan abi sen bir yer değiştirmişsin sürekli donuyorsun ya.
Oğlum tam oğlum bu noktada çekiyor.
Allah Allah baksana donuyor diyor.
Bak ha bu nokta çekiyor. Bak. Bak ha bu noktada çekiyor. Bak ha bu kadar. Konteynerla aram bu kadar.
Ana. O şuna bak ya. Arkadaşlar hayırlı akşamlar, görüşürüz. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
Herhalde arkadaşlar bu mix hayat canına susamış herhalde.
Bay bay.
O kesin, o Allah'ın emri. Canına susamış. Ben de çok korktum anasını satayım. Ben vatan hainiymiş de şey yap görünüyorsun, anlamadım ki.
Allah tepende baksın ya be. Motorları müdahale etmesin, gizlisini engellesin dedi patron.
Engellesin dedi patron. Alicim bak şöyle bir şey var. Engellendiği zaman o zibidiler tekrardan geliyor. Ama gizlediğin zaman, doğru mu Ahmet?
Ne diyorsun amına koy? Ya bir git. Ronaldo falan ne diyorsun amına koyayım?
Ronaldo fan. Oğlum siz benim başıma bela mısınız lan?
Ben de Adana'nın yanından geliyor da.
Siz benim başıma bela mısınız oğlum? Ha şimdi sen bak, ben bu hakaretinden de şimdi ben senin hakkında şimdi işlem yaptırayım, gör bak. Ronaldo fan. Şimdi sen o hakaretinden dolayı şimdi ben senin hakkında şu anda ben bir işlem yaptırayım da aklın başına bir gelsin senin.
Nereye gidiyorsun Muazzi? Hakan abi onun demesine bakmadı. O seni arasaydı çoktan bulurdu seni.
Ya herhalde kardeşim ya. Devletimize bak ben, hatta bak ben şu anda ne yapacağım biliyor musun? Bak ben şimdi arkadaşa ben şimdi konumumu da atacağım. Konumumu da devletimize göndersin bu arkadaşımız da. Ondan sonra bakalım geliyor mu? Burada işlem yapıyor polis. Polisleri olsun. Normal polis olsun. Yunus polisleri olsun. Niye hiç durdurmuyor beni? Kimlik istemiyor? Ya bunlar var ya arkadaşlar, bunların götünde basur var. Bunlar oturduk mu Allah Allah demiyorlar da Hakan diyorlar. Bunların götünde basur var, basur. E tabi canım, benim yerim belli, yurdum belli. İstese buraya şimdi ekip gelir. Benim kaçacak bir deliğim yok ki. Kaçmam da zaten. Ben niye kaçayım abi bu ülkenin devletinin polisinden?
Ne haber lan Hakan?
Suçlu muyum ben kaçacağım?
Cumartesi ne haber lan Hakan demiş. Kesin kılıçtı.
Cumartesi lan deme, baban kızıyor.
Babam mı kızıyor?
Ya dadı ya kılıçtı.
Ya bunlar benim Ahmet.
He.
Cenab-ı Allah var ya bunlar benim başıma bilerek veriyor. Kurban olduğum Allah'ım.
Al buyur. Buyur. Bu abi şey patı patı gidiyor.
Manyak herifler.
Manyak herifler.
Miksayat, Miksayat. Sen bilmiyorsun ki Arda'nın bana senin ailenin bilgilerini vermiş. Sen git onun köpekliğini yap Miksayat. Zibidi. Lan nerede zibidi var hep beni buluyor ya. Yalan mı arkadaşlar ya siz söyleyin. Hem zaten bir kere polisin zaten konum istemesi zaten gerek yok ki. Benim telefon numaram zaten devlet biliyor. Değil mi Ahmet?
Ya benim de biliyor.
Sonuçta.
Beni de araştırmış için.
Heh, numaradan takip eder gelir bulur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Hoş geldin. Seni bak. Git lan. Ben geleceğim vallahi. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Ahmet sen söyle kardeşim.
Bir kere yazın tamam. 10 kere yazın bana anlamı yok ya.
Ben artık yoruldum. Yoruldum, yoruldum.
Bu da 318 abone. Güle güle sen sana güle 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 sana.
Ben yoruldum hayat.
Sen neredesin sen zaten adası da. Dayıyla yakın bir
Yani dayılar yakın bir siyah kara.
Bunların kaşıntıları büyük Hakan abi.
Siyah kara ne lan ciğer kara.
Bunları kaşımak lazım. Kaka Eğitim Merkezi. Kaka Eğitim Merkezi. Doğal yaşam. Ha.
Neyse.
Ne oldu?
Arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Baba kaçar artık. Nalet olsun. Bir yayın yapak. Şurada gırgır şamata bir şey yapmaya çalışıyoruz. Zibidiler geliyor adam sinirini bozup siktir olup gidiyorlar.
Ben de yayını sonlandıracak, kapatacak zannettim ya.
Yani
Tüh, yazık oldu. Tüh, tüh, tüh.
vallahi gidiyorum ben arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yine sinirler yavaş yavaş çıkıyor. <laughs> Değil mi Ahmet?
Aleykümselam doğal yaşam. Hoş geldin.
Aleyküm selam.
Ne bu köpekler?
Doğal yaşam.
Doğru söyle. Şunu.
İyi.
Bu ne Ahmet? Ulan sen var ya. Ay, ay. Neyse arkadaşlar. Ben yavaş yavaş gideyim. Ahmet babasından fırça yiyor kesin arkadaşlar. <laughs> Hareketlere bak Ahmet'in. <laughs> Ulan Ahmet. Ahmet babadan fırça yediği için çıktı arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi bakalım, bana da müsaade. Birincisi şarjım bitti. İkincisi de artık yavaş yavaş gidip yatalım. Vallahi yatayım artık, sabah erken kalkıyorum. Yorucu iş. Hadi bakalım arkadaşlar. Cümleten hayırlı geceler. Cümleten hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi bakalım. Bay bay. Sizler de Allah'a emanet olun arkadaşlar.